Babam motor.
Evet, kırmışlar Barbaros.
Ya kızım bıraksana, sen neyi görüyorsan istersin.
Oyuncak bakmaya mı geldin buraya?
Aliye ben buraya başka bir şey için geldim.
Bu.
O motor kırılmış.
Size malzeme almak için buraya geldim.
Ayrıca kızlar için o pembe.
Şu be.
Kırılmış baksana. Bak şu oturma yerini kırmışlar, görebiliyor musun? Kırık orası anneciğim.
Şu.
Hı?
Şu.
Nedir bu? He?
Sen buraya ne almaya geldin?
Motor.
Kızım bunun malzeme
Motor. Motoru yalan söyleme, yeni gördün daha. Motor hiç aklında yoktu.
Bak motor dişi.
Pembe ve kırık. O kız çocuklar için.
Şu be ama.
Çok beğenebilirsin ama kırık. Kırık olduğu için alamayız. Kırmışlar bak, oturma yerini kırmışlar. Şurası kırık, gördün mü?
Bu.
O sepeti, onu da kırmışlar. Bak sepetinin üstü de yok. Gördün mü bak? Normalde sepetin üstünde kapak olması gerekiyor. Onu da kırmışlar. O yüzden alamayız anneciğim.
Şu be ama be.
Çok beğenebilirsin. Kırık olmayanı bulursak onu alırız, olur mu?
Bu.
O kız bebekler için bak. Bebek. Bebek mi istiyorsun sen, kız mısın?
Be şey. Ama bu şey be.
O kırık anneciğim, onu bırak, hadi başka bir şeylere bakalım.
Tamam. Anne.
Anne.
Adı bir şey. Anne o.
Çuf çuf arıyorsun. Silah arıyorsun ama silah sanırım yok, kalmamış veya getirmemişler.
Anne.
O ne olduğunu biliyor musun?
Bu bıçak.
O oyuncak değil.
Bu bıçak. Yok bir şey be.
Evet, bir şey yok. Güzel bir oyuncak gelmemiş bugün.
Bu bu. Motor şey motor.
Motor kırık. Başka şeye bakarız, olur mu? Başka marketlere bakarız, motor var mı?
Anne bu galiba.
Kamyon mu?
Bu a o a. İçe bir aka.
Aliye bak ortalığı dağıt.